Hristiyan bir kuruluş olan Hope Together'ın genel müdürü Doktor Rachel Jordan Wolf, diriliş inancının kilise için önemli bir fırsat olduğunu söyledi. Geçen yıl yayınlanan Talking Jesus raporundan elde edilen bulgulara göre Birleşik Krallık nüfusunun yüzde kırk beşi İsa Mesih'in ölümden dirildiğine inanıyor. Bu istatistik müjdeleme ve inanç temelli paylaşımlar için kiliselere teşvik edici olabilir.
Hristiyan bir kuruluş olan Hope Together'ın genel müdürü Doktor Rachel Jordan Wolf, diriliş inancının kilise için önemli bir fırsat olduğunu söyledi. Geçen yıl yayınlanan Talking Jesus raporundan elde edilen bulgulara göre Birleşik Krallık nüfusunun yüzde kırk beşi İsa Mesih'in ölümden dirildiğine inanıyor. Bu istatistik müjdeleme ve inanç temelli paylaşımlar için kiliselere teşvik edici olabilir. Doktor Rachel Jordan Wolf, kilise liderlerine yönelik yaptığı konuşmada dirilişin bir anahtar olduğunu ve birçok insanın İsa'nın ölümden dirildiğine iman ettiğini söyledi. Anket Birleşik Krallık'ta yaklaşık dört bin yetişkinin katılmasıyla gerçekleşti. iki bin yirmi iki raporu iki bin on beşten bu yana Hristiyanların yüzde altısının inanç hayatlarında aktif olduğunu ve bir kilisenin parçası olduğunu gösterdi. Elde edilen sonuçlar kiliselerde ve müjdeleme faaliyetlerinde önemli bir etki yarattı. Evangelical Alliance'dan Rachel Heifer, kiliseleri Hristiyan olmayan bölgelerde hizmet etmeye ve Tanrı sözünü paylaşma konusunda cesur ve kararlı olmaya davet etti. İnanlıların sadece kilise veya Tanrı hakkında konuşmaları değil, konuşmalarında İsa Mesih'in adını da kullanmaları istendi. Heifer'a göre Hristiyan olmayanların Covid on dokuz, siyasi istikrarsızlık ve yaşam pahalılığı nedeniyle umuda ihtiyacı var. Heifer, kilise liderlerine yaşamın amacı üzerine çok sayıda sorunun yöneltildiğini söyledi.